Nasılsın aşkta, gir hadi dünyama.
Hola! Merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir konu. Ben de sizin gibi açıp şarkıyı dinledim. Biliyorsunuz Aleyna Tilki fanıyım. Bakın bu videoyu çekmeye karar verdikten yaklaşık beş dakika sonra çekiyorum. <laughs> Hayatımda hiç bu kadar hazırlıksız bir video yapmadım. Ama bu yapmayacağım anlamına geldi. <laughs> Ve bugün yeni bir şarkı çıktı. Ve oturup dinliyordum. Ve açtım dinledim. Sonra hemen bir anda bir fikir geldi.
Hmm. Evet, neden olmasın? Bunun hakkında video çekebilirdim. Çünkü tüm YouTuber'lar bunun hakkında video çekecek. Ve ön plana çıkabilirim. Hemen video çekmeliyim.
Dedim ve şu an videodayım. Bakın gerçekten bu videoyu eleştiri anlamında çekmiyorum. Şarkı güzel. Ah, şimdi <laughs> eleştiri yapmış oldum. Tamam. Ve yine bütün YouTuber'lar bununla ilgili videolar çekecek. Ve bu şarkı tutacak. Peki sorun, bu videoyu neden çekiyorum ben? Çünkü abone kazanmamız gerekiyor. Eminim bunun farkındasınız. Ve bu güzel girişi yaptığımıza göre aşağı in, kanala abone ol, bizi yüz bin abone yap. Reklam videosu gibi oldu lan bu giriş. Neyse bir önemi yok. Şimdi ne yapıyoruz? Asıl konumuza geliyoruz. Aleyna Tilki'nin videosu. Öncelikle video Cornetto ile anlaşmalı yapılan bir video.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ben Aleyna. Tabii ki.
Videonun girişinde yine Aleyna Tilki kendi egosunu tatmin ediyor. Diyor ki merhaba ben Aleyna. Tabii ki. Başka birini mi bekliyordunuz diyor.
Merhaba, ben Aleyna. Evet, başka birini mi bekliyordunuz?
Bu nasıl yaz?
Klipte yine bir old school havası var. Yani Amerikan style'a özeniyoruz. Türkiye'ce yurt dışına özeniyoruz ve bu Aleyna'nın kliplerine de yansıyor.
Aşk bu nasıl yaz, bu nasıl bir
Bu şekilde kaç tane okul var Türkiye'de? Böyle bize bir şeyler yüklüyorlar yüklüyorlar. Fakat böyle bir okul Türkiye'de yok. Yok abi. Adana'ya git bakın var mı? Tespih sallıyorlar oğlum ya. Neyse konumuza dönelim. İyiyim. İyiyim.
Eskiden değil kalbim transparan. Dipçeydim koydum soğuktum.
Aslında bu videoyu şarkı olarak izlemeyin. Bu bir reklam videosu. Gerçekten. Önce Loft'la çekti, şimdi de bununla çekiyor. Evet, hayatını takip ediyorum bu kızın. Gülün. Tamam. <laughs> Şimdi bu Cornetto'nun reklam videosu gibi bir şarkı. Eğlenceli devam ediyoruz.
Nasılsın aşkta, gir hadi dünyama. Asla korkma.
Dikkatinizi çektiyse her sahnede bir Cornetto'nun yeni ürününü tanıtıyorlar. Güzel reklam taktiği. Ürün yerleştirme harika. Burada tutup bir Illuminati var diye sizinle dalga geçebilirdim. Ama yapmayacağım. O yüzden klip hakkında güzel ve kötü yorumlarla devam edeceğiz. Illuminati falan yok. Yok. <laughs>
Nasılsın aşkta, Gir hadi dünyama.
Çocuğun tipi çok değişik değil mi sizce de? Çok zayıf. Bir dudaklarında sanki silikon var gibi, ne bileyim. Bana mı öyle geliyor? İzleyelim bakalım, devam ediyoruz.
Asla korkma, çılgın
Bir de bu video neden kesik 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 geliyor diye bana e, yorumlarda yazmayın. Yüzüme yüzüme telif yememek için. Bir de sadece üzerinde konuşacağım yerleri derleyeceğim. Çünkü klibi zaten izlemişsiniz. Evet, kızdırmayın beni.
romantik, gözü kara olsam da her tadı.
Peki size bir şey daha söyleyeceğim. Bu kız neden her klibinde kucağında bir bebek var? Tamam.
Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir heyecan? Eskiden değil kalbim
Video dört tane alanda geçiyor. Okul, plaj, sokak, orman. dört alanda geçiyor. dört kıyafet değiştiriyorlar. dört kıyafet değiştiriyor ve dördü de birbirinden spastik kıyafetler. Değişik. Video değişik bir şekilde hala Game of Thrones'a dönmeye başladı. Tutun beni. Tutun, ellerim ayağım titriyor, tutun.
Isındı kalbim senle.
Ve bu birazcık da şey challenge gibi olacak. Telif yememe challenge. Challenge mi dedim lan ben? <coughs> Challenge dedim. Ah.
Sana aşkla alakalı benden sonra benden başka anlatamaz ki her haline o tek bir tip insan sonuçta. Bana rağmen kalsam dursam kaçsam benliği başka her şey başka.
Pardon, az önceki eleştirimi geri alıyorum. dört değil beş oldu. Bu egoistlik nereden geliyor abi ya? Bir de buna deli deli yatırım yapıyorlar bu kıza ya. Ama başarılısın. Elin adamı bir tane yerde çekiyor. Bir alan, bir yer. Tüm klip boyunca orada duruyor. Kız gerçekten elli tane mekan değiştirdi. Deli para veriyorlar bu kıza ya.
Nasılsın aşkta, gir hadi dünyama.
Siz nasılsınız aşkta? <laughs> Şimdi genel itibariyle videoda Illuminati yok. Bak, olmayanları net bir şekilde söylüyorum. YouTube videosu yapacak arkadaşlara sesleniyorum. Burada Illuminati yok. Tersten oynatmanıza da gerek yok. Sadece normal bir reklam videosu tadında bir şarkı. Anlatabildim mi meseleyi? <laughs> Şimdi.
Olsam da her tadı başka.
Peki siz şarkıyı beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara beğendim abi yazın. Hepsini okuyup like atacağım.
Olsam da her tadı başka.
Abi gerçekten şey gibi ya, zaman tüneli gibi ya. Açıyorsun videoyu. Bak bu söylediklerimde gerçekten ciddiyim. Tamam hadi iyi, sesin güzel, hoş. Ya klip de yani abi farklı bir boyuta götürüyor seni. Kendimden geçtim videoyu çekerken. Kız bir yerde bad oluyor yani, kötü kız oluyor. Bir yerde prenses oluyor. Bir yerde okul çocuğu oluyor yani. İşi biliyorsunuz. Ve yapımcıları şunu söylüyor.
Biz biri çektik tuttu. İkiyi de mi çeksek?
Yok canım çek. Hadi çekek hadi. iki de iki de dört. Hepsi öyle abi. Hepsi hepsi. Hepsi aynı şekilde. İlginç klip. Background'da güzel sesli bir kız. Ve paralar. Aa üçlü üçlü üçlü. Bunun farkına varmışlar. Ve Türk popunda harekete geçirici Duptus.
Onu da kullanıyorlar. Klibin sonuna kadar izledim ben. Bordo bereli Fight bir. Şaka bir yana gerçekten e, ben Fight bir mi dedim? <coughs> Şaka bir yana güzel. Eleştiri yapmayacağım aslında ya. Siz beğendiyseniz aşağı inin yorum yapın. Abi on numara klip olmuş. Sen ne biliyorsun yazabilirsiniz. Bunu yazanlara kalp atıyorum. Evet. Aşağı inin kanala abone olun. Like atın. yüz bin abone olmamız lazım. Evet. Daha bu şekilde videolar istiyorsanız kanala abone olmayın. Bu bu şekilde çektiğim son video olacak diye temenni ediyorum lütfen. Buna mecbur kalmak istemiyorum. Eğer bu şekilde videolar istiyorsanız kanala abone olmayın lütfen. İki tane fıstık gibi video çıktı, onlara da tıkla. Efsane videolar abi. Hemen git onlara tıkla. Seni bekliyorum. Tıklasana. Ha, tıkla. Tıkla. Güzel videolar valla. Kardeşin söylüyor, sen tıkla. Güzel video, onlara da tıkla. O zaman ciao.